Ömür bir ganimettir. Bir tüccar bir borç senedi imzaladığı zaman, bir çek imzaladığı zaman üzerine bir vade yazar. O güne hazırlık yapmak için. Belli bir mühlet bu senette yazılı meblağı kazanmak için, kendi hazırlığı için vade koyar. Biz doğduğumuz zaman aynen böyle bir senet veya çek imzalamış gibiyiz. Lakin üzerine konulmuş olan vadeyi bilmeyiz. Allah Azimüşşan o vadeyi koymuştur. Biz bu ömür sermayesinin ne kadar olduğunu bilmeden dünyanın hayı, huyu, gafleti ile yaşar gideriz. Sanki bize gelince ilahi hüküm bozulacak. Küllü nefsin zâikatül mevt sümme ileyna türceun hükmü ilahisi bize gelince sıra bozulacak gibi bir gafletle yaşarız. Halbuki ana rahminde ölen de var, yüz yaşını tecavüz eden de var. Binaenaleyh hayatı bir ganimet olarak bilmek lazım. İslami serpuş neden sarıktır? Sarığın aslı bir insanı kefenleyecek kadar türbandır. Şimdi azala azala tanınmaz hale gelmiş olmasına bakmayın. Aslı kefeni başında taşımak, ben ölüme her an hazırım demektir. Çünkü senedin vadesini bilmiyoruz. Bu şuurla yaşamayı Cenab-ı Allah cümlemize nasip etsin. Benim oğlum doğduğunda ben Eskişehir cezaevindeydim. Doğumunda bulunamadım. Evlendiği günde kaçaktım. Ecevit affını bekliyordum. Düğününde de bulunamadım. Daha garibini söyleyeyim. Evlendiği günün yıl dönümünde vefat etti. İnşallah Mevlana Hazretlerinin buyurduğu gibi ölüm bir şeb-i arus, sevgiliye kavuşma gününün düğün gününün gecesidir. Onun için de öyle olduğunu düşünüyorum ve buna ihtimal veriyorum. Allah'ın lütfu kereminden de bunu niyaz ediyorum.
Cenaze çok kalabalıktı. Çok insanları göremedim. Taziyetlerini de mukabele edemedim. Bu sebeple internette yayıldığı için, çok insan seyrettiği için buradan sizin huzurunuzda, size de taziyet için gelenlere de şükranlarımı arz etmek istiyorum. Mebde-i kelam bunu yapmak istedim. Çünkü çok halisane bir cemaati vardı. Çok halisane. Sayın Reis-i Cumhur vefatından bir saat sonra bana telefon etti. Programım var, gelemiyorum dedi. O gelseydi gönlümden geçecekti ki bu cemaat Reis-i Cumhur Hazretlerini görmek için belki geldi. Belki de suizanna kapılacaktım. Şimdi inanıyorum ki herkes oraya ihlasla geldi, rızayı bari için geldi. Onun için gerek okumasında bulunanlara, gerek cenazeyi teşhi için gelenlere, gerek telefonla taziyette bulunanlara Cenab-ı Allah'ın cenneti ve cemaliyle mukabelede bulunmasını barigâh-ı uluhiyetten niyaz ediyorum. Bu girizgahtan sonra Allah'a nihayetsiz hamdü sena ediyorum ki doğumunu bildiğim nice adamın ölümünü gördüğüm halde Allah benim ömrüme bir bereket verdi. Bakın yine karşı karşıya geldik. İnşallah daha nice mevsimler böyle hak ve hakikatin tellallığını yapmayı nasip eder. Kur'an'ın yeryüzüne indikten sonra dünyaya geliş sıramızın takdir edilmesi bizim için müstesna lütuflardan biridir. Yoksa ne zat-ı uluhiyeti ne kainatı Kur'an'ın o azametli muhtevasıyla biz akılla bulamazdık. Bir şayanı şükür olan cihette şudur ki, dinin mağlubiyetten galibiyete doğru seyir takip ettiği bir zamanda geldik. Ümitsiz olmak için hiçbir sebep olmadığı bir zamanda geldik. Müslüman aileler içinde geldik. Allahu Azimüşşan bizi bir Hans'ın evladı olarak, bir gaflet içinde yüzen bir ülkede dünyaya getirseydi biz bu dini bulamazdık. Allah'ın lütfu keremine nihayetsiz şükürler olsun ki bizi hem İslam'a bin yıl hizmet etmiş bir milletten hem de o milletin şahsiyeti asliyesinin ters yüz edilerek batıla meylettirildiği, batılın bir kasırga halinde beyinleri doldurup geçtiği bir zamanda hakikatle ülfet sahibi bir zihniyete, bir şahsiyete sahip kılmamızı nasip etti. Şükürden aciziz. Allahu Azimüşşan indi ilahiyesinde makbul olan hamdin, şükrün nasıl olduğunu kendi bilir. Bizden de öylece varit ve vaki olmuş gibi lütfen ve keremen kabul buyursun. Bu dersleri geçen sene ekseriyetle suallere cevap suretinde devam ettirdik. Bu sene ben bazı mevzuları seçerek onlar hakkında konuşmak istiyorum. Ama arkadan fazla sual gelirse bazen de suallere cevap vereceğim. Bu program bu defa benim tercihimde olan bazı meselelerle sizin aranızda münakaşa mevzu olup da halinde müşkilat çektiğiniz meseleleri ben biliyorum. Aşağı yukarı altmış seneden beri yüzüm bu gençliğe dönüktür. Onlardan ben kendi tercihime göre bazı mevzular seçerek onlar üzerinde konuşacağım. Bu hafta İslami mücadelede metoda dair sizinle sohbet yapmak istiyorum. Çünkü cihadın, İslami mücadelenin en ehemmiyetli olduğu bir zamandayız. Gayri İslami tavırlara ve gayri İslami hayat yaşayan insanlara karşı mücadele cihadın en hafifidir. En zoru münafıklarla mücadeledir. İslamiyet'i dışarıdan yıkamayanlar, gavur hüviyetiyle dini reddederek ortaya çıkanlar başarılı olamayınca, dini bir hüviyetle ortaya çıkarak, muhtevayı ifsad ederek bu dinden intikam almak istiyorlar. Fitnenin köpürdüğü bir zamanda yaşıyoruz. Bu itibarla esasen İslami bir kaide olan defi mefasid, celbi menafiden evladır.
Bu bir İslami kaidedir, mecellenin bir maddesidir. Yani mefsedet, bozuklukları reddetmek, doğruları celbetmekten daha ehemmiyetlidir. Esasen kelime-i tevhidde de bakın önce la diyoruz. La yok. Ne yok? La ilahe. İlahlar yok. İlla ancak Allah var. Önce nefyediyoruz, sonra celbediyoruz. Bu İslami metot bugün daha büyük bir ehemmiyet arz etmektedir. Çünkü İslam adına ne kadar batıl varsa, ne kadar aldatmaya müsait vasıta varsa kullanılmaktadır. Allahu Azimüşşan sizleri bu fitnelerden sıyanet buyursun kendi lütfu keremiyle. Usul, şimdi metot galip geldi. Metot Fransızca bir kelimedir. Bizim kelimelerimizin yerine birer birer gavur kelimelerini oturtuyorlar. Bakın, dini hakikatleri kültür sahasında besleyen iki kaynak vardır. Bunun birincisi dil ve edebiyattır, ikincisi de tarihtir. Bu iki kaynağı da ifsad ettiler. Lisanı ve edebiyatı şerre alet ettiler. Tarihi de baştan başa sis perdesiyle, iyilikleri karalamakla anlaşılamaz hale getirdiler. Benim talebeliğimde notere katib adil deniliyordu. Bir gün bugün bir notere, bu kadar noter var, sorsanız, bakın benim bir, bir insanın ömrü içinde sorsanız, bu noter Fransızca bir kelimedir. Allah aşkına bunun Türkçesi yok muydu? Daha evvel noter yok muydu? Katib-i adil diyemez. Halbuki benim okuduğum kanunda katib-i adil diye geçiyordu. Bu ihanet böyle devam ederse bir gün bu Müslüman çocuklar hakim kelimesi için bile, cevap kelimesi için bile lügata bakmaya mecbur kalırlar. Halbuki bu kelimelerin kabahati menşelerinin Kur'an olmasıdır. Eleysallahu bi ahkemil hakimin duyduğun zaman Allah hakimlerin hakimi değil midir? Anlarsın. Arapça bilmene lüzum yok.
Dilde yaşayan, menşei Kur'an olan kelimeler dolayısıyla İslami düşünme şansını elde edersin. Hukuk kelimesi galattır. Hukuk haklar demektir. Hukukun aslı fıkıhtır. Fıkıh başka bir manadır. Hukuk denilen ilimde sade haklar konuşulmaz. Vecibeler de konuşulur. İyi ama sen bunun adına haklar demişsin, borçları da bunun içinde anlatıyorsun. Böyle galat, yanlış kelime dolu. Ama biz gene hiç olmazsa hukuk Arapçadan geliyor, galat da olsa. Biz berbere kuaför denmeye başlandı. Muhamiye avukat denildi. Sor bakalım bir avukata, bu avukat kelimesi Fransızca, bunun bir karşılığı yok mu? Bilmez. Velhasıl usul dil ve edebiyatla başlar, tarihle başlar ve bunlar maalesef İslam kültürüyle mütehalli olma imkanınızı elinizden almak için tahrif edilmiştir. Sadece din tahrif edilmemiş. Zaman zaman dini düşünceyi besleyen dil ve tarih meselelerinde temas edeceğiz. Onlarla ilgili meselelerde konuşacağız. Fakat bir prensip sözü olarak söylüyorum ki, İslami mücadele yapacaksanız Müslüman lisanı öğrenin. İlk lazıme budur. İlk lazıme budur. İman lisanla teşekkül eder. Bir insan iman edip de onu telaffuz etmese, hepiniz duymuşsunuzdur. Kalp ile ikrar, dil ile, kalp ile tasdik, dil ile ikrardır. Dilsizlerden mada lisanen imani meseleyi telaffuz etmeyene Müslüman muamelesi yapılmaz. İmanın tezahürü lisan iledir. Küfür de lisanla teşekkül eder. İman da lisanla teşekkül eder. Lisan bu kadar mühimdir. Usul esastan evvel gelir. Çünkü usule ait meseleler bilinmezse esasa doğru ulaşılamaz. Usul her ilimde o ilmin tedrisinden evvel okutulur. Fıkıh mı öğreneceksin? Önce usulü fıkıh okursun. Tefsir mi öğreneceksin? Usulü tefsir okursun.